Benim adım Mustafa Öztürk. Bursa Kapalı Çarşı'da esnafım. Bursa bir yanıyla sultanların şehridir, bir yanıyla gönül sultanlarının, bir yanıyla da bereketin peşindeki ticaret ehlinin. Onun için Bursa'nın çarşıları bereket mekanlarıdır. Çarşılarımız hayat doludur. Kim neye ihtiyaç duyarsa bilir ki burada vardır. Evinizin mutfağından kullandığınız herhangi bir eşyaya, giydiğiniz kıyafetten takacağınız takıya kadar aradığınız her şey çarşıda bulunur. Bu yüzden bütün Bursa buraya akar. Burada güler yüz vardır, burada cıvıl cıvıl bir dünya vardır. Helal rızık, kanaat, yardımlaşma ve samimiyet. Bunlar olmadan ticaret, esnaflık olmaz. Bu çarşıları bize miras bırakanlar aynı zamanda iyilik ve dürüstlüğü de bıraktılar. Dükkanlarımızı besmele ile açıp kapatırken hiç unutmadığımız bir şey vardır. En büyük sermayemiz, veli nimetimiz olan müşterilerimiz, en büyük kazancımız berekettir. Çarşılarımız buram buram insanlık kokar.
Kapalı Çarşı. Bursa'nın Bereket Kapısı. Bursa Uluşehir.